Her dinin getirdiği, peygamberin getirdiği her bilgi efendim aklın ulaşabileceği kategoride de değildir. Çünkü akıl bilinenden bilinmeyenlere intikal ederek bilinmeyen alandan, meçhulden bilgi devşirir, buna ulaşır. Dolayısıyla meçhulden bilgi devşirebilmek için de bir bilinene ihtiyaç vardır. Yani bilinenden bilinmeyene intikal edebilmek için, akli mesai, tefekkürü işletebilmek için bilinene ihtiyacımız var. Ama bu bilinenleri getiren şeyler bize nedir? Beş duyumuz ve haber. Beş duyu yani insanın içinde yaşadığı anla ilgili bir bilgi getirebilir. Gelecekten bilgi getiremeyeceği gibi geçmişten de bilgi getiremez beş duyumuz. Anın bilgisini bize verir. Dolayısıyla biz mebde ve meat dediğimiz aslında dinin en çok söz sahibi olup insanların anlam ihtiyacını en çok en yoğun manada giderdiği başlangıç ve nihayet, yani insanların nereden geldim nereye gidiyorum sorusunda cevap arayıp dünyadaki yerini ve anlamını doğru tayin etmesini sağlayacak o mesajı veren kısımlarla ilgili bilgiyi veren, duyuların dışına çıkan, akli tefekküre malzeme oluşturması gereken alanla ilgili bilgiyi de veren kısım buralardır. Ve buralarda insanların duyularıyla bilgi elde etmesi, ben nasıl yaratıldım sorusuna cevap vermesi ne duyularla ne duyuların üzerine inşa edilmiş akli tefekkürle mümkün değildir. Çünkü duyular o konuyla ilgili bize bir malzeme sunamaz. Öte yandan benden sonra, öldükten sonra, işte kainat yok olduktan sonra durum ne olacak? Yani bu varlık aleminin sonrası var mı yok mu gibi daha akıbetle ilgili, istikballe ilgili sorular devreye girdiğinde yine duyularımızın getirdiği çerçeve bize bir yok oluş durumunu, kainatın bir gün son bulacağını verse de o sondan sonrasına dair bir şeyi tek başına sunma gücüne malik değildir. Dolayısıyla buralarda bilgi sahibi olma ihtiyacı yaratıcının, yani bunu var eden, çünkü deistler biliyorsunuz bir yaratıcının varlığını kabul etmek konusunda inkarda değiller. Sadece din müessesesini ve peygamberliği lüzumsuz buluyorlar. Dolayısıyla yaratıcının, yani alemi var ve yok edecek olan güçteki yaratıcının alemin varlığa geçiş anıyla sonuyla ilgili merhalelerdeki durumu bildiren haberlerine muhtacız. İşte peygamberler de insanlara merak ettikleri, istikametlerini çizebilecekleri bu haberleri getiren ve insanları buradaki muğlaklıktan, müşkülden kurtaran bir malzeme sunar der. Velhasıl yani işte.